Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yunus Emre Yavuz. Sizlerle beraber burada kamera karşısında kitap yazıyorum. İlk Türkler, Hunlar ve Göktürkler. İlk kitabın yarım saat özetini size şöyle, hatta direkt kitabı okuyabilirim size sayfayı. Hun İmparatorluğu M.Ö. 220 yılında kurulup milattan sonra 20 21, yok 21 değil, pardon 216 yılında çökmüştür. Milattan sonra 216 yılında çökmüştür. Hun İmparatorluğu Orta Asya bozkırlarında ortaya çıkan ve Türk tarihinin bilinen en eski büyük siyasi teşekkülerinden biridir. Teşekkür değil, teşekkürler. Teşekkürler. Yani büyük bir güç olduğundan bahsediyorum burada. Teşekküllerinden biridir. Milattan önce 3. Yüzyıldan sonra şekillenmeye başlayan Hun toplulukları, bozkır hayatının getirdiği askeri disiplin, atlı birliklerin üstün hareket kabiliyeti, ortak siyasi otorite etrafında birleşme ve üstün atlı birliklerin üstün hareket kabiliyeti ve ortak siyasi otorite etrafında birleşme eğilimleriyle kısa sürede güçlenmiştir. Hunların ilk büyük lideri olarak bilinen Teoman, kabileleri tek bir çatı altında toplamayı başarmış ve merkezi bir yapı kurmuştur. Ancak Hun siyasi örgütlenmesinin asıl yükselişi Teoman'ın oğlu Mete, yani Maotun diye yazılıyor Çince'de. O zaman Çince falan kullanılıyor herhalde. Göktürkçe falan. Evet, Göktürk kullanıyor, evet. Maotun diye okunuyormuş Göktürk dilinde. Mete zamanında gerçekleşmiştir. Yani asıl siyasi örgütlenmenin asıl yükselişi Teoman'ın oğlu Mete zamanında gerçekleşmiştir. Metehan M.Ö. 209-174 Hun tarihinin en önemli hükümdarlarından biri olarak kabul edilir. Onun döneminde hem siyasi hem de askeri açıdan en güçlü evresine ulaşmış, Çin'e karşı üstünlük sağlanmıştır, sınırlar genişleşmiş ve İpek Yolu alınmıştır. İpek Yolu'nda hakimiyet sürülmüştür. Hun toplumu Konar göçer yaşam tarzına adapte olmuş savaşçı kabilelerden oluşuyordu. Devlet örgütlenmesi sıkı bir disiplin ve hiyerarşik bir yapı düzenine kuruluydu. Metehan döneminde oluşturulan onlu sistem hem askeri düzeni hem de idari yapıyı belirleyen temel prensiplerden biri haline geldi. Bu sistem daha sonraki Türk devletlerinde benimsenmiştir. Evet, yani ben bunu yarım saatte yazabildiysem ne mutlu bana, çünkü daha bu girişi. Evet. Yani bu daha hani kaynakları 4 tane kaynaktan yararlanıyorum. Hani daha Osmanlı'ya ve Atatürk'e geçmediğim için Hunlardan sadece ChatGPT'den bakabiliyorum. Ailem eğlence amaçlı kitap alıyorlar ama kitabın amacı öyle eğlenmek gibisinden bir şey değildir. Kitap öğrenmek için vardır. Lakin bizde çok öğrenebilmek için kitap yoktur. Hani bakın Osmanlı tarihi için hani daha bunun Osmanlısı var. 2 tane Osmanlı kaynağı, bir tane de Mustafa Kemal. Şöyle göstereyim. Bir tane Mustafa Kemal kaynağı. 2 tane de Osmanlı kaynağı elimde bulunmakta. JBL kulaklığım var. Kulaklıklarım lan. Kulaklıklarım nerede? Kulaklıklar. Arkadaşlar kulaklıkları kaybettim. <laughs> Ha, kutunun içinde. Şöyle kulaklıklarım var. Yani böyle rahatlatıcı müzikler dinleyip, arka plan müziği dinleyip, bir yandan çay içerekten böyle güzel güzel kitabımızı yazıyoruz. Yani ilk kitap yazma deneyimimi şöyle değerlendirebilirim ki kitap yazmak kolay değilmiş. Hani sadece yarım saatte ben bu kadar yorulduysam yani sıkı bir disiplin istiyor. Yani askeri bir disiplin şart. Yani burada ben 3 4 tane kalem feda ettim. Bakın ben şunu yazarken 1 2 3 4, yani 4'ü de kısaltmaktan GG oldu. Geriye kalan ise 3. Şu an şu sarıya kullanıyorum. Kırmızı ve yeşilde daha kullanılacak. Yani daha Hun İmparatorluğu'nun girişinden 4 tane kalem kaybettiysek kırtasiyeci abiyle çok <laughs> aşırı neşir olacağı benziyoruz yani. Aslında bilgisayarım olsa bilgisayardan yazıp çıkarttıracağım. Böyle sayfa sayfa çıkarttıracağım. Öyle şey yapacağım. Ama işte o yok.
Her neyse ben şöyle diyebilirim ki hani kitap yazarken arkadan müzik dinliyoruz ya, o çok rahatlatıyor insanı ve kitap yazmaya daha adapte edebiliyor. Yani ben bunu devam eder miydim? Yorulmaktan edemedim. Çünkü zaten bugün yorucu bir gündü. Gerçi 12'de uyandım. Büyük ihtimal bir kahve içerim ben şimdi. Ya da kahve değil, kahve değil. Annem bize yat der. Aile evinde yapınca ve ailenin de şeyi var tabi. Uyku düzeni vardır. Uyku düzeni oturtmaya çalışıyorlar ya. Okul vesaire falan. Yani bunu yapabilmek zor yani böyle şeylerde. Ve hani kitap yazma için kaynaklarım da kısıtlı. Elimde bir telefonumla size video çekebiliyorum burada, ona şükür. Yani kaynaklarım ne? Şöyle. Uğur Dershanelerinden 1968'den beri olan Uğur Dershanelerinden bir tane defter var. Ona yazacağım yani bütün her şeyi. Ama böyle sayfalar yine fazla ya. Belki şey olur diye. Ekstra kendi görüşlerimi de katsam mesela güzel olabilir. A tabi hurafeler de var. Hurafeler, hadisler, böyle şeyler de var tabi. Aa bak fakat şey var daha. Harezmiler, Harezmi İmparatorluğu, sonra Timur İmparatorluğu, sonra Moğol İmparatorluğu falan filan. Daha o taraflara da girişeceğiz. Selçuklu var. Sonra Enver Paşa, Abdülhamit Han zamanına denk geldiğimizde işler çok büyüyecek. Çünkü Abdülhamit zamanı çok karman çorman bir şey. Enver Paşa zamanı zaten ve İttihat ve Terakki ekstra karmaşalı. Çok geniş bir konu. Yani yakın tarih geniş bir konu. Çünkü Arap isyanları var ve ekonomik krizler, toprak sattım satmadı mı, burayı verdim vermedi mi şeyi var. Onun hakkında çok fazla bilgi vermek gerekiyor. Yani şu kitabı yazan, bak, şu kitabı yazan abiye şimdi buna sesleniyorum. Abi sen bunu ne zaman yazmışsın zaten? Kitabın sayfaları artık sararmış zaten. Abi kitabın sayfaları artık sararmış. Sararmış böyle.
Yani sen neden önce kendin okumuyorsun derseniz de arkadaşlar ben zaten hani şu an beni sınava soksalar beni sertifikalı alırlar aslında. Tabii ben 14 yaşındayım. O yüzden olmaz. Odamın bir köşesinde video çekerek size kitap yazabilirim. Evet. YouTube kanalım var mı? Yok. Kanalımızın adı Tarihçi Evrim'dir. Tarihçi Evrim koyarım büyük ihtimal çünkü bu benim ilk videom. <sighs> Ve yani size olabildiğince iyi bir YouTuber olmaya çalışacağım. Sesim böyle yukarı katta oturanlar olduğu için çok bağırmıyorum. O yüzden biraz anlayışla karşılarsanız sevinirim. Evet, yani bu arada tarih hakkında birkaç soru şey yapmak isterseniz de alabilirim. Soru sormak isterseniz de alabilirim. Onun için ayrı bir video yapacağım. Zaten soru cevap videosu. Bak Hakan, duyuyor musunuz? Kardeşim var benim bir tane. Ben abi. Beni niye mıncırıyor, seviyor diye. Tamam. O çocuğu görürseniz var ya. Çok tatlı. Her neyse. Yani müzik eşliğinde sonra ben salak gibi tabii ChatGPT sanki Türkçe sözlük yerine şey yapamıyor. Arkadaşlar biz bunu çok küçükken almıştım. Ben 2. sınıfken, 3. sınıfken almıştım. Arkadaşlar 5 TL'ymiş bu. Evet. Yani şu 5 TL arkadaşlar. Şunu şu an baksanız 30-40 TL'si vardır bunun. Türkçe sözlüğe bakıyoruz abi. Hayvan kadar yazı var şimdi. Oy. Show. Ne yaptın? Yani tarih olarak ben Türk tarihini ezberlemiş bulunmaktayım. İkinci Dünya Savaşı tarihi hakkında da bilgi sahibiyim. Yani Türk tarihi zaten ezberlendi artık. Hani Mustafa Kemal zaten 4. sınıfta ezberlediler. Herkesin hani benim tarih şeyim nasıl girdi aslında şöyle. Herkesin lisede, üniversitede öğrendiğini ben 4. sınıfta bizim ilkokul çok imkanları yoktu. Böyle imkanları kısıtlıydı bizim ilkokulun. Kalamış Şehit Murat Özyalçın İlkokulu. Onların şeyi kısıtlıydı. Kaynakları kısıtlıydı. Bazı ortaokullardan yedek inkılap kitapları alıp bize sosyal dersinde Mustafa Kemal'i anlatıyorlardı. Mesela Yusuf Tekin'in gelmediği dönemler tabii o zamanlar. Böyle çok şey olsa.
Mesela kaynaklarım sıkıntı şey olduğu için habire bir para istiyorlar. O parayla da başka okullardan inkılap kitapları alıp bize Mustafa Kemal dersi veriyorlardı. Orada şey benim aklıma Osmanlı kelimesi geçerdi orada hep. Yani Osmanlı kelimesi geçiyor ya, Osmanlı, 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 Osmanlı. Benim de aklıma takıldı, acaba bu Osmanlı ne? Bir araştırdım kendim önce YouTube'dan, sonra daha detaylı araştırdım. Ben ikinci sınıfta başladım, dördüncü sınıfta devam ettim. Hani şu anda da devam ediyorum. Hani araştırmaya değil. Hani 6. sınıftan sonra kitap yazmaya başladım. Hani kitap yazmak dediğim de yani öyle bir iki sayfalık bir şeyler yazıyordum ama artık yani 7. sınıf oldum. Şimdi ise burada böyle kitaplar, büyük kitaplar yazıp size de böyle bir içerik sunmak çok güzel ve zevk verici oluyordu. Kitapta söylediğim gibi Metehan'ın döneminde askeri, siyasi ve otoriter olarak çok üst bir seviyedeydik yani. Göktürk'te Bumin Kağan gibi, Selçuklu'da Alparslan gibi, Osmanlı'da Yavuz Sultan Selim gibi. Mesela siz Türk tarihini şeyden ibaret sanabilirsiniz mesela. Hun, Göktürk, Selçuklu, Osmanlı. Bitmiyor. Harezmiler var. Harezmi miydi ya? Harezm var işte, Safevi var. Hani ben Türkiye değil bakın. O bahsettikleriniz Türkiye tarihi. Ben bütün Türk tarihinden bahsediyorum. Genel Türk tarihi. Yani mesela Kafkasya'daki Azerbaycan tarihinde, Kazakistan'da, Özbekistan'da, Türkmenistan'da, Doğu Türkistan'ın, Sibirya'daki Türklerin hepsinin tarihini yani şu an beni bir sınava soksa sertifikalı olarak, öğretmen olarak alınabilir. Tabii 14 yaşındayım, o yüzden almazlar. Bir dahaki videoda nasıl kitap yazdığımı göstereceğim. Hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz.